Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soru çözümleri yapacağız. Gezegen yayınlarından yapıyoruz. Ve bu gezegen yayınlarda e, yapabildiğimiz kadar da test kırk sekiz ve kırk dokuzu çözeceğiz arkadaşlar. E, evde bunları güzelce tekrarlayabilirsiniz ve çözebilirsiniz de gençler. Şimdi hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Evet. Ve dairesel periyodik su dalgalarını şekildeki gibi modelleyebiliriz. Burada kesik çizgiler dalga çubuklarını göstermektedir diyor. Buna göre bu modelle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Çemberler dalga tepelerini göstermektedir. Evet, az önce dersi de anlatmıştık. Bunlar dalga tepelerini gösteriyor arkadaşlar. Dalga tepelerini gösteriyor. Bir saniye. Dalga tepelerini gösteriyor arkadaşlar. Dalga tepelerini gösteriyor. K, L, M, N noktaları dalganın ilerleme yönünü göstermektedir. Evet, bu ikisi de doğru. Ardışık iki çukur veya ardışık iki tepe arasında uzaklığı dalga boyu diye gösteriyoruz. Kesinlikle üçü de doğru. Cevap Edirne olması lazım arkadaşlar. Bir Edirne. İkinci soruya geçelim. Hemen kalemimizi seçelim. Evet. Buna göre bu dalgalarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar, ardışık iki tepe arası uzaklığa dalga boyu diyoruz. Bakın burada göstermiş. Hangileri? Periyodik dalgalardır. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Ardışık iki tepe arasındaki uzaklık ardışık iki çukur arasındaki uzaklığa eşittir. Kesinlikle doğru çünkü derinliği sabit demiş. Boyuna dalgalardır. Hayır arkadaşlar. Boyuna dalga olup olmadığını bilemem. Su dalgaları hem enine hem boyuna dalgalardır. İkinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olması gerekiyor. Evet. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soru yansıma ile ilgili bir soru. Yargılardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Şurası yansıma, gelme açısıdır diyebiliriz. Burası da gelme açısıdır. Kuralda da söylemiştik. Yani şöyle bir atmanız geliyorsa hemen çizin şöyle. Burayı x dersiniz. Şöyle yaptığınızda şurası da x oluyordu. Evet. Alfa iki gelme açısıdır. Doğru. Bu ikisi doğru arkadaşlar. Alfa üç yansıma açısıdır. Hayır. Şöyle çizdiğimizde yansıma açısı şurası ya da şurası olması gerekiyordu. üç yanlış. Cevap bir ve iki olması gerekiyor. Evet. Diğer sorumuza da geçelim. Kalemimizi bulalım hemen yine. Evet. Buna göre Ceren sonuçlarından hangilerini çıkarabilir? Ceren su dalgaları ilgili basit bir deney düzeni hazırlanıyor.
Dikdörtgen bir leğeni suyla doldurulup leğenin ortasına plastik bir top bırakıyor. Leğenin kenarına bir taş atar. Leğenin kenarına bir taş atar. Top bir süre sonra titreşiyor fakat konumu değişmiyor. Hangileri çıkarılabilir? Suyun leğendeki titreşim, titreşimi bir sonra durur. Evet. Su titreşim enerji taşır. Yes. Bu da doğru. Buradan yukarıdan çıkartılabiliyor. Su molekülleri titreşim hareketini topa iletmiştir. Kesinlikle doğru. Cevap ne oldu? Edirne. Güzel okuduğunuzda bir yorum sorusu. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci soru. Hangileri tek başına artırılabilir? Bir su dalga, dalga leğeninde daha küçük dalga boyu dalgalı oluşturabilmek için. Yani dalga boyumuz küçük olmasını istiyor. Dalga leğen derinlik. Derinliğini arttırırsanız dalga boyunu arttırırsınız. Ama küçültmemi istiyor. Bu yanlış. Frekansı T çarpı F eşittir bir. Ya da V eşittir dalga boyu çarpı frekans. Burayı sabit kabul edip frekansını, evet, frekansını arttırdığımda dalga boyu ne oldu? Azaldı. Bu doğru. Kaynağın genliği. Genliği nasıl bulacağım? Cevap Bursa olması lazım. Çünkü dalga boyu ile genlik arasında bir ilişkimiz yok. Evet, diğer bir soru. Altıncı sorumuz. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Doğrusal bir su dalga çıkan atmanın ilerlemesini vermiş. Şimdi dikkat edelim gençler. K'daki dalga boyu, bakın L'deki dalga boyundan büyük. Demek ki K ortamı L ortamından daha derin. Şimdi genişlik ile hız doğru orantılıdır. Bunu not alabilirsiniz. Genişlik ile hız doğru orantılıdır. Bu da doğru. Evet. L ortamında atma frekansı daha küçüktür. Frekans sadece kaynağa bağlıdır. Yansımada herhangi bir e, kırılmada atmanın kaynağının değişmediği sürece frekansı değişmez. Bunun cevabı Bursa olması lazım. Evet, yedinci soru. Kolay bir soru, hemen bakalım. E, dalga boyları arasındaki ilişkiyi soruyor. En derin yer neresi? Z. O zaman Z büyük. Sonra kim? X. En derin yere bakıyoruz. Sonra Y. Z, X, Y olması lazım sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Dalga leğeninde oluşan dairesel dalgaların nicelikli hangi H yüksekliğinden etkilenir? H yüksekliğinden. Şimdi arkadaşlar biz bunu periyodik, bunu yukarıdan bıraktığımızda bir ne oluşturuyoruz? Enerji. Yani M G H'ını bir bölü iki M V karesine, yani potansiyel enerjisini enerjisine dönüştürüyoruz. Demek ki enerji veren ifade lazım. O da ne? Genlikle enerji doğru orantılı. Hangilerine bağlıdır, etkiler diyor. Dalga boyu ve hız ortama göre değişiyor ama H'ı etkilemez. Cevap ne oldu burada? Bursa oluşmuş oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar test kırk sekizi bitirdik galiba. Hemen test kırk dokuza başlayalım.
Test kırk dokuza başlayacağız arkadaşlar. Evet, test kırk dokuz birinci soru. Evde bunları rahatlıkla çözebilirsiniz. Evet. Hangileri doğrudur? Derinliği sabit olan bir dalga leğeninde gelen ve yansıyan dalga üst üste görünüm şekildeki gibidir. Şimdi arkadaşlar geldiği gibi geri dönmüş. Doğru mu? Doğru. Yansımam, yansımam var, var. O zaman dalga boyu değişmez. Genlik değişmez, genişlik değişmez. Neden? Derinlik sabit. Cevap Adana. Tak yapıştırabilirsiniz. Hemen çıkar. Nicelikleri, bilgileri bildikten sonra iş bitiyor. Evet, şimdi bir çukur engelinde yansıma kuralımız var. Bir çukur engelde yansıma kuralımız var. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın doğrusal bir dalga dairesele dönüşmüş. Şurası. Evet, odaklanma meydana gelmiş. Dalga boyu azalır. Hayır. Ne dedik ki? Değişmez. Hız azalır. Hayır, değişmez. Periyot değişmez. Doğru. Bakın az önceki yazdığımız bilgiden sorularımız var. Yansımada hız, periyot, dalga boyu, genlik değişmiyordu. Bunu yazmıştık size. Değişmez. Evet. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. M noktası çukurun engeli, çukurun e, engelin merkezi olduğuna göre atmanın tamamen yansımış hali nedir? Şimdi merkezden gönderdiğimiz, hatırlarsanız merkezden gönderdiğimiz bir ışınımız merkezden gönderirsek kendi üzerinden geri dönüyordu. Merkezden gönderirsek kendi üzerinden geri dönüyordu. Şimdi bu da kendi üzerinden geri dönecek. O zaman yine yansımamız merkezde oluşmuş olacak. Merkezde D E'yi atladık. A mı B mi? Ona bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şurası derinliği sabit olan. Şimdi şu K'yı gönderdik. K geldi. L'yi gönderdik. L geldi. Doğru mudur? Dolayısıyla şurası K, şurası L olacak şekilde gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, diğer soru. Bakın hep bulduğumuz şeyler. Bir su dalgası ile dalga kaynağının frekansı azaltılırsa, dalga kaynağının frekansı azaltılırsa hangileri değişir? Şimdi T çarpı F eşittir bir. Frekansı azaltırsanız periyot artar. Yani periyodu değiştirdik. ikinin bu iki kesinlikle olması lazım. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Bir, da, bir su dalga leğeninde diyor. Yani büyük ihtimalle hızı sabittir, ortam sabit, hız sabit. O zaman e, neyi arttırdık? Frekansı değiştirdik. Azaltırsak dalga boyu ne oldu arkadaşlar? Arttı. Yani bu da değişir. Yayılma hızı değişmez. Cevap bir ve iki. Çünkü e, soruda ortamın değiştiğiyle ilgili bir bilgi verilmemiş bana arkadaşlar.
Hemen diğer sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar dal, e, dalga boyu ile hız doğru orantılı dedik. Derin ortamdaki hız sığ ortamdaki hızdan büyük, derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyundan büyük dedik. Doğru mu? Doğru. Evet, baktığımızda su derinlikleri arasındaki ilişki dalga boyu en fazla olan Z. Z bir kere hepsinden büyük olacak. Sonra X, sonra Y görülüyor. Kolay. Z, X, Y, Z, X, Y. Bu da doğru. Evet. Altıncı sorumuza geçelim. E, dalganın gelme açısı nedir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen şöyle çizeceksiniz. Gelme açısı. Evet. Şöyle yansıdığına göre şöyle çizelim. Şöyle yansıdığına göre hemen kalemimizi alıyorum. Pardon. Bazen tahtada sıkıntılar olabiliyor. Bizde sıkıntılar olabiliyor. Affola arkadaşlar. Evet, şöyle çizelim. Şimdi benim için önemli olan yer şu açıyı bulabilmek. Hangi açıyı? Engelle yapılan açıyı ya da şu açıyı bulabilmem. Alfa ya da şurasını bulmam. Bu benim gelme açımdır. Gelme açısı, yansıma açısı birbirine eşit. Şurası doksan, otuz yedi, doksan. Buraya kaç kaldı? elli üç. elli üç alfa ise burası kaç oldu arkadaşlar? otuz yedi derece olmuş oldu. Cevap Adana. Evet. Evet, diğer sorumuz. Engelle yapılan açıyı bulmamız gerekiyor. Bu soruda da arkadaşlar. Yansıma açısı kaç derecedir? Hemen şöyle çizelim. Burası kaç oldu arkadaşlar? yirmi derece. Şurası da yirmi derece oldu. Şu yansıma açısını istiyor arkadaşlar. Şu açıya biz ne diyelim? yetmiş derece diyelim. E, dolayısıyla engelle yapılan açımız kaç derece? Bizim yetmiş derece. O zaman yansıma açımız kaç derece olmuş oldu? yetmiş derece olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Bu konumuzu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, size başarılar diliyorum. İki testimizi çözdük. Konumuzu anlattık. Ev ödevinizi, ev ödevinizi kesinlikle kendi sistemimizden, kendi öğrenci arkadaşlarımıza vereceğiz. Ev ödevinizi vereceğim. Evde kalıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka bunları izliyorsunuz. Sizi seviyoruz. Bu süreç tehlikeli bir süreç. Lütfen evde kalın. Görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin.